Gaming TR'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Rabil. Bugün sizlerle Vegas Gangster'in yeni bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Bayağı da bir Vegas Gangster'in bölümünü çekmiyordum. Format atmıştım arkadaşlar telefonuma. Onun için bayağı bir lüksleştik. Tabii ki sildim sonradan. Tabii ki format attığımda Vegas Gangster de silindi. Ondan beri bayağı bir lüksleştim. Bayağı bir paramı falan topladım. Para demeyelim de elmasımı topladım bayağı. 102 elmasımız var. Kaçıncı? 21. seviyeyiz. Ve işte VIP bronzuz. VIP'iz. Hem de bronz VIP. Bayağı bir lüks değiştim. Burada şimdi yeni görevimiz var. Sendika durumları. Görevimiz ne? İnşaat ekibine Goodman'ın mesajını ilet diyor. İletelim. Oha. Peki benim arabam ne olacak aga? Neyse benim arabamı sonra sen yollarsın kendin. Oo, bayağı da uzakmış. Limuzinle gidiyoruz hem de.
It's an unforeseen delay. In construction, you have to allow for these things.
Şimdi arkadaşlar videolarımızı yeni bir oyun eklendi. Shadow Fight. Onu da tabii ki gördüğünüz gibi yayınlıyoruz. Tabii ki birinci bölümünde ama pek yayınlamadık. Yani bundan sonra videosu gelecek. İkinci bölüm. Hermit'in silahını alacağız. Hermit'i ben yendim. Şimdi onun silahını alacağız. Oho aga. Biraz çok gittik.
Jason,
Limuzin de uzun olduğu için böyle yerler pek geçmiyor.
prominent businessman, a hefty stake in that convention center that you decided to.
Buradan gidiyorduk.
All right, not so fast.
Frank da arabada var. Goodman da var. Jason da var.
Knock some sense into the workers. As for the union boss, let's make sure he's off my payroll for good.
Üçü de aynı arabada. Allah cezanızı versin.
Fresh your drink.
Şimdi biz buradan nasıl çıkacağız ya?
Boys will call you when it's done.
Neyse. İnşaat alanına git diyor. Frank'ın ne dediğini unut. Umurumda değil. Bu görev senin eserin ve şu suratımdakini de etkinlikten aldım. Şimdi bu altın keleş de var etkinlikte. Yalnız etkinlik. Yuh lan, nerede geziyorlar?
This bastard again? Listen, guys, it wasn't personal. This asshole cost us 3 months of work. Okay, I don't feel so sorry.
Nasıl iniyorlar lan onlar?
Geber git lan. Öbürkü nerede? İşte buraya da girmek biraz. Oha oha lan oha. Burada nasıl çıkacağız aga? Çıkış yeri var mı bunun? Giriş yeri. Tövbe tövbe. Buradan girebiliyor muyuz? Buradan giremiyor muyuz lan? Buradan da giremiyoruz. Şimdi bunun bir çıkış yeri yok mu ya? Belirlenmiş bölgeden uzaklaşma diyor. Hay senin belirlenmiş bölgene tüküreyim ben. Buradan nasıl çıkacağız ya? İnşaat alanında savaşarak ilerle. Ben bunu bulayım arkadaşlar, bir durun. Size geleceğim. Evet arkadaşlar, burayı da bulduk. Şu görünmez yer gibi bir şey. Gördüğünüz gibi havaya çıkıyor. Oha yuh yuh düştük. Ben bir yeniden deneyeyim bunu. Ya bu nasıl bir şey ya? Görünmez gibi bir yer. Bakın şimdi havaya kalkacak. Havaya kalktı şimdi. Ve işte gördüğünüz gibi şu yukarıdakileri öldürmemiz gerekiyor. Biraz aga sen başka yere gitsen. Şimdi buradan nasıl düşeceğiz onu anlamadım. Neyse buradan indik.
Şimdi oraya gitmemiz lazım arkadaşlar. Ben bulayım onu. Oraya nasıl gidiyoruz? Evet arkadaşlar, burayı da bulduk. Şimdi bu adamları gebertmemiz gerekiyor. Sendika görevlilerini indi öldür. Öyle bir şey yazmış. Bir şey soracağım. Benim attığım mermiler ona gidiyor mu ya? He. Sendika görevlileriyle savaş. Oha yuh. Nereye indik? Şimdi buradan nasıl çıkacağız? Ha, buradan. Şimdi buraya geliyoruz. Şurada bir kalksa. Kalktı. Gebertiyoruz artık. Oha, ben buraya geldim. Bunlar arkamdan geldi benim. Ne yapıyorsun lan sen burada? Bunu da geberttiğimize göre işte buraya geldik artık.
The man of the hour.
İşte esas oğlan.
That kid's with Frank.
Bu herif Frank'ın adamı. Ona gününü gösterin.
You're gonna pay for this! Frank wanted me to tell you something.
Ya böyle bir şey yok ya abi ya.
Frank can kiss my ass. The hell, you hear that?
Buraya biz bir atlayalım. Evet arkadaşlar, buraya da geçtik. Oha oha. 3 1 2 3 1 3. Bu ne? Sendika liderini öldürmenin bir yolunu bul. Nasıl bulacağız? Neyse arkadaşlar, ben bu yolunu bir yolunu bulayım. Mecburuz artık.
Ben bunu bulunca size döneceğim yine. Evet arkadaşlar, buraya da çıktık. Patron.
I get back to work, you know what's good for
Yerinizde olsam işimin başına dönerdim.
You got the ramp. It's done.
İş tamam. Şimdi bizim payımız ne? 8. Bu işimizi görmez.
Hey, you've reached Karen.
Bu kim? Karen'in yine bize işi düştü.
Anything to say, leave a message. If not, then why the hell are you calling me?
Aracımız orada bekliyor.
Karen, hey, just checking in to see how you've been since, you know, you got shot.
Burada nasıl çıkacağız biz?
Then Frank took over the club.
Buradan mı çıkıyoruz?
He's got me running errands now. I don't really have a choice. I don't know.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
See a way out.
Kendinize iyi bakın. Destek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.